Merhaba arkadaşlar, ben Kayra Yavuz. Bugün sizlerle Car Parking Multiplayer oynayacağız. Bir önceki videomdaki Car Parking değil. Bu defa farklı. Şimdi böyle bir Car Parking işte. Evet, açılıyor. Bu arada videomu beğenip like atmayı unutmayın. Sonracığıma. Umarım videomu beğenirsiniz. İşte ablam bu. Yanlışlıkla ben önden böyle çarpınca sanayi sonucu böyle önü siyahlaştı biraz. Olsun, şimdi şu sol üstteki başlığa basıyoruz, şu bayrağa. Şimdi şu çevrimiçi oyuna basalım. Şuradan şehre basalım. Sadece arkadaşlar için demişim. Benim gibi ben buraya. Buraya her türlü <coughs> girebiliyorsunuz. Ben sıfır altı diye giriyorum. Ay, bir dakika, yanlış girdim. sıfır altı, tamam. Şimdi başlaya bastığımız anda oyun şimdi açılacak. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Şu anda arabanın içindeyim. Bakın, hatta size motorun sesini de dinleteyim. Şimdi motoru kapattım. İşte böyle. Şimdi ayarlara gelelim. Bakın arkadaşlar, sizde şöyle olacaktır. Şuradan arabaya geldiğinizde şuradaki en alttaki sol en alttaki otomatik kaldırdığınız anda <coughs> direktman debriyajlı vitesli oluyor. Bakın şu direksiyonun orada debriyaj var zaten. Şimdi motoru çalıştıralım ve gidelim. Çalışmıyor arkadaşlar. Neden çalışmıyor bilmiyorum. Şimdi otomatikte gidelim. Bazen de bende manuelde çalışmıyor çünkü. Tamam, bu defa çalıştı. Şimdi otomatikte gidelim. Nereye gideceğiz arkadaşlar? Şuradaki alan biziz. Şimdi şuradan sağdan dönüp size offroad'a gö- götüreceğim. Topraklı bir alana. Oradan da geri dönüş yapacağız. İşte şu sağdan gittiğimizde daha kestirme olur. Sinyal vereyim şöyle. Oradan gittiğimde daha kestirme olur. Evet arkadaşlar, videomu beğenip like atmayı unutmayın. Şu anda yola çıktık. Bu topraklı yola doğru gidiyoruz. Yaklaşık olarak arkadaşlar şurada şu sağda görmüş olduğunuz şu virajlar var. İşte bir tarafta gözüktü demin. Oraya gideceğiz. Orası topraklı yol. Uygun bir yerde böyle piknik falan yaparız.
Bir de baştan yüz kırk basıyorum. yüz elli gelir mi? Geldi. Hadi yüz altmış. yüz altmış hadi yüz <coughs> yüz altmış geldi. Hadi yüz yetmiş gelsin. yüz yetmiş geldi. Hadi yüz seksen. yüz seksen geldi arkadaşlar. Hadi hız bu arada arkadaşlar o. yüz doksan gelsin hadi. Abo abo. Arkadaşlar arabayı şu anda ben kötü buldum. Bir dakika. Bir bakmak istiyorum ne olmuş. Of. Kötü girmişiz arkadaşlar buraya. Bir çıkalım da. Bakayım. Abo. İçine göçmüş şurası zaten. Burada da far azıcık kırılmış. Benim hemen de şehre geri döndükten sonra arkadaşlar bir sanayiye gitmem lazım net. Yani arabanın halini görüyorsunuz. Gördünüz araba sistemi. Şu anda çalışıyor. Pat diye gece olunca önümü göremedim oyunda. Şu anda O G S değil, O G S de bitti. elli beş lira para aldı. Evet arkadaşlar, bu da farklı şehirlere götürüyor işte. Şuradan bir yerden virajlara doğru şöyle bir şey dönmek lazım. Şurada, ha şuradaymış arkadaşlar. Dönüş. Geldik, dönüyoruz. Allah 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 Allah. Evet, tünelin içindeyiz şu an. Ve arkadaşlar geldik bu topraklı yola. Düşmeyelim, aman düşmeyelim, tamamdır. Evet arkadaşlar böyle gidelim. Burası dağ tepe çünkü, bir de kayalık kayalar falan var. Bir de şu <coughs> aşağıdan böyle piknik alanında kenara çektiğimizde bir aşağı bir toprak kaysa gideriz. Direkt aşağıya. Uf, çok kötü virajlar var. Aman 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 aman. Yani arkadaşlar şu anda göründüğü gibi değil, dönerken çok zorlanıyorum. Yani Bus Simülatör'deki dönüşlerin hemen hemen aynısı. Aa, oyunda sabah oldu şu an. Aynen kayalıklar var yani ve bu bir çıkıyor bir iniyor, anlamıyorum ne yaptığını. Yani bakar mısınız arkadaşlar, bakın ben şöyle bir durayım. Bakın. Bir de şuradan bir bakın.
Gerçi buradaki pek yüksek değilmiş de. Ama arkadaşlar buraya düştüğünüz anda yere geri çıkamıyorsunuz. Motor gücü o kadar yetmiyor işte. Bu topraklı yola daha çıkamıyorsunuz orada. Şimdi sağdan mı direkt mi? Sağdan mı sol mu daha doğrusu bir bakalım. Şu sağdan gidelim şurada çünkü şu benzinin yanında arkadaşlar sanayi varmış. Öbür taraftan gidersek hem virajlı olur. Gelin arkadaşlar öbür taraftan gidelim. Virajlar, virajlar güzel olur. Aman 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 aman. Ama biraz da keskinmiş yani. Göründüğü gibi de değil. Durmadan dönüyor. Bu nasıl bir şeyse. Ama yolu görmedi mi? Daha arkadaşlar bundan sonraki bir sonraki videom sürpriz bir video olacak. Yaklaşık olarak yarın saat büyük ihtimal bu videodan sonra çekerim ya. İşte bir, bir saat sonrasında falan. Ama yerde taşlar varmış ama sekti. Ama gene de yoldayız. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. <coughs> Böyle böyle ben size her zaman oyunlar oynayacağım. Ders de vereceğim. En son dijital sanatları işlemiştik. Virajlar bitti galiba arkadaşlar. Son bir tek şu ilerideki dönüşten sağa dönmek kalmış. Sağdan gitmemiz gerekiyormuş. Şuradaki dönüşten. Bir sola gidiyor, bir sağa gidiyor herhalde. Ben şuradan gideceğim. Doğru mu döndük? Doğru dönmüşüz. Şu kapılarımızı da kilitleyelim. Şimdi bir arada arkadaşlar benim Ege diye arkadaşım var. Ben onu şey otoparkta görmüştüm. Buluşacağız demiştik orada. Ama otoparka giderken benzinlikteydik o esnada. Ben buna korna çalıyorum arkadaşlar. Adam beni yanlış anlamış. Ondan sonracığıma kim olduğumu bilememiş. Okula gidince korna çaldım ben sana benzinlikte niye gelmedin dedim. O sen miydin dedi arkadaşlar. Ondan sonra evet bendim dedim. Bir sonrakine gene buluşalım dedim. Gene aynısı oldu arkadaşlar. Bu defa buluşmadan önce onu ben bir arayacağım. Aha. Ne taraftan gideceğiz? Bir dakika. Ben şu yana başta dönmek istiyorum. Ondan sonra bakacağız. Şimdi yönümüz ne yanda olmuş? Bu yanda olmuş. Hayır, öbür yana dönecekmişiz bu durumda arkadaşlar. Şöyle gidelim.
Aha. Ne olduysa. Doğru mu dönmüşüz bu defa? Bu defa da ters yöne dönmüşüz. Dön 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 düşmeden. Şimdik. Sağ mı sol mu? Sağ. Şurası mı? Evet arkadaşlar, bu taraftan. Benzinlik bu yana doğru dönüyor. Aman. Aman aman aman. Benzinlik bu yana doğru dönmüş arkadaşlar. Dönüp gidince hafif soldaymış. Benzinlikte sanayi. Hem benzin de alırız. Şimdi şurada bir yerde bir duralım, bir tekrar bakalım. Aa, şuradaymış arkadaşlar. Biz görmemişiz. Evet, azıcık ileride diyor burada da. Evet arkadaşlar, işte buradaymış. Ah, bir de indirebilseydim. Ah, bir de bunun sanayisi nerede acaba? Dur mazotunu alalım da. Sanayi ufacık arkada kalmış. Sanayi. Bunun arkasındaymış galiba arkadaşlar. Harita öyle diyor şu an. Bu yana doğru. Dur ben bir bakayım. Aa evet, şurada kar servis diyor. Şuraya geçeyim ben. Şu anda onarılıyor arkadaşlar abla. Ve de görmüş olduğumuz üzere onarılmış. Artık kalan yolumuzu gidebiliriz. Azıcık ileride de zaten piknik yapacağız. Şimdi şöyle. Aha. Yine mi buldum? Ay, yanlış bastım. Bir dakika arkadaşlar. Bu buraya çıkmayacak. Orası belli. Tekrar bir arabayı yaptıracağım. Şimdi orası kahverengi siyahlaşmış. Bu motoru yapsın bir. Tamamdır. Motor sesi bitti şu an.
Şimdi şöyle kamerayı içeri alayım ben bir. Heh. Arkadaşlar ben gene ön tampondan bir yerlere vurdum diye tamam. Doğru mu dönmüşüz? Yok arkadaşlar, yani eve gidiş yolu orası. Şehre gidiş yolu yaklaşık olarak video başlayalı on üç dakika olmuş. Hızlı olmak lazım. Aha düşme. Şu anda emin olun zorladım demin. Heh. Şimdi burası, bu uç nereye gidiyor? Şuraya gidiyor. Şurada piknik yaparız. Tabii aşağısı öyle derin değilse ineriz. Çıkarız. Evet arkadaşlar, fazla bir şey değilmiş ya. Şu arada bir yerde bir dururuz. Pikniğimizi yaparız. Şu ağacın kenarında duralım. Motorumuzu kapatalım. Pikniğimizi yapacağız. Şimdi ben buna ne oldu şimdi? Ben de şuradan gülen yüze bastım. Ama ne oldu? Hiçbir şey olmamış. Ben gene tamponu şuradan azıcık vurmuşum arkadaşlar. Ne ara vurduysam ben de. Şurası azıcık ayrılmış. Onu da şehre vardığımızda yaparız şimdi. <coughs> Şöyle içim oldu. Şuradan soldan devam edersem virajlar sonucu. Ondan sonra şuradan da sağa gidersem şehrin oradaki o yola varıyor. Ama ben oradan gideceğim. Başka şehre de götüreceğim sizi arkadaşlar. O yüzden oradan gitmeyeceğim. Bak şurada görme falan varmış. Abo. Tam da dönmeyecek zamandı. Heh. Sol mu direkt mi? Direkt. Bir dakika, sol yakınlaştırıyor mu bize orayı? Evet arkadaşlar, soldan gidiyoruz direkt. Hemen soldan. Videomu beğenip like atmayı da unutmayın.
Arkadaşlar şu anda başka bir şehirlerden geçerek eve dönüş, eve dönüş yapacağım. Bu toprak yolun bitiminde elbette bir şehir var. Şimdi orayı da ben size göstereceğim zaten. Aa, burası kayalık mayalık dağ falan. Buranın ooo dağı bayağı yüksekmiş. Çok yüksekmiş. Dikkat edin. Abo kayalara bakın arkadaşlar. Şu solda ne kadar büyük. Bir de çıkıyor, havalarına giriyor. Anam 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 anam. Buradan dikkatli geçmek lazım. Anam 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 anam. Of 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 of. Bir de hayvan çıkabilir diyor. Hayvan buraya çıksa, bir kaya düşse hayvan geberir yani. Doğru yolda biz bir bakalım. Evet. Önümüzdeki birkaç ufak virajdan sonra arkadaşlar ana yola varacağız. Oradan da sağa döndüğümüzde hiç sapmadan dümdüz ilerlersek farklı bir şehre varacağız. Gene hiç sapmadan dümdüz ilerlersek ilk baştaki evimize, ilk baştaki şehrimize varacağız. Videonun başındaki olan şehre. Şu anda on altı dakika olmuş video başlayalı. Bir an önce arkadaşlar bayağı da çıkıyor yani. Bir an önce de ama gitmek lazım. Şu an motorun sesini duyuyorsunuzdur, nasıl bağırıyor. Nasıl bağırdığını görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar ne kadar yüksek şuradan. Yani Allah bilir, bakın şuradan da ufak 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 bir de dönerek geçiyor yani. Allah bilir buradan bir tık kaysak yani gittik. Aynen de daha çıkıyor. Şimdi ufacık inişe geçti. Gene bu defa çıkıyor. Ya bu nasıl aynen çıkıyor? Aynen anlamıyorum. Doğru yolda mıyız? Onu da şu anda bilmiyorum. Daha bakmadım ama. Evet doğru yoldayız. Anam anam dur bir dakika. Evet doğru yoldayız arkadaşlar. Allah. Az daha çarpıyorduk. Abo arkadaşlar şu sahaya bakar mısınız? Dur. Of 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 of. Bakın arkadaşlar ne kadar yüksek. Bir de böyle döndürüyor. Yani bir, bir düşsek gitti araba. Hadi devam edelim. Abo abo abo. Orası da bayağı yüksekmiş arkadaşlar. Az daha düşüyordum. Ön teker dışarı çıktı yani. Hadi bakın arkadaşlar daha halen çıkıyor. Abo halen çıkıyor. Şu dağın tepesine kadar abo taş şurada olacakmış yol. Bayağı çıkıyor bu arkadaşlar. Bakın da şurada bile yol varmış yani.
Allah, bayağı bir yükseldik. Öyle böyle değil. Artık gel ben korkmaya başladım ya eve düşeriz diye. Bilmiyorum hiç bu kadar bu kadar gelen oldu mu? Yoksa bir tek ben mi geliyorum? Siz de gelin bir bakın. Evet arkadaşlar, bunu ben bölüm bölüm çekeyim. Bu, bu bölümlük bu kadar. Hoşça kalın.